Neden Caillou şarkısını söylüyorsun?
Kay'ı çok seviyorum çünkü.
Wow.
Ama bir Pepe kadar değerli değil benim.
Buradan şeye bıraksam düşer miyim? Caps Lock'u. Galiba düşerim.
Kayu seni burada seviyorsa düşmez.
Oo, düşmedim.
Kayu seni sevmiyormuş.
Düşmedim, düşmedim.
Tamam kalksam çık.
Walk down slow when the lights us. Tell my bitch I make a living on the race course.
Hepinize Trizzers kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Güldü, bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz, yanımda Melih var.
Merhaba.
Baba ben ortaya gidiyorum ya.
Tamam bence.
Hop.
Aa, vuracak bir şey çıktı adamın, kaç. Ben rotaya gittim.
Bana da çıktı. Aldım bir kişi. Rotaya giden o benim, o benim, o benim, o benim.
Arkamdan gelen var.
Senin sesin çok açık bu arada. Onu kapatayım birazdan.
Ben üst kata çıktım.
Yan tarafta adam var sanırım. Oo, demir kılıç çıktı.
Tamam.
Hadi abi bu oyunu alalım da bitirelim şu işi.
Abi benim sesim var ya.
Kanka kılıcın ne?
Tahta benim. En kötü.
Tamam, bende şey var. Adam. Hiçbir şey yok ama.
Geliyorum. Buradaki chest'i açmamışlardır ya bence. Ben hala evin içindeyim biliyor musun?
Evet. Ben de çıkmadım oğlum daha.
Açtım buradan lan. Oha, tam bir bug'ım.
Gel gel. Sana şey vereyim.
İyi ki de açmışım abi, manyak şeyler çıktı.
Kılıç. Kılıç vereceğim sana, gel. Al.
Gelmedi. <laughs> Heh. Bir tane demirim var istiyorsan, var mı sende?
Yok.
Al.
Bir dakika.
Bana. Oraya bak, deri şey yap. Yürü gidelim. Herkes birbirini kesiyor, gel.
Şuradan çıksaydık oğlum. Nereye gittin?
Tamam o zaman. Attığım deri pantolonu aldın mı?
Pantolon değil, ceket.
Hadi ses aldın mı?
Hı hı.
Geliyorum bekle.
Şuradaki chest'i açayım lan, dur. Hiç yapmam ama.
Bunun hep şey çıkıyor deri ya.
Ya kötü çıktı.
Adam var mı orada? Hop. Gel sana atacağım bir şey. Hop, iki tane şeyim var, elmasım var. Neredesin?
Buradayım.
Al. Bir tane elmasım var. Steam var mı?
Var.
Gitsek mi ki oraya tekrardan? Gel ya, elmas kılıç önemli.
Lag var.
Aynen. At bana Steam.
Gelsene oğlum. Şurayı açmadan nereye gidiyorsun?
Ver bana demir kılıcını.
Niye?
Ben sana elmas atayım.
Yok lan, kullan.
Al al.
Ben bir dakika. Oo.
Ben orayı topla, ben burayı gideyim. Oğlum hiç kimse mi yok? Sen her şeyi topluyorsun şu an.
Ha, aynen. 4 kişi kalmış lan.
Hı. Buradaki chest boş. Neredesin?
Gel, geliyorum.
Bu adam öldürecek de çok o.
Geldim.
Ben sağımdayım ya.
Lan.
Kırılacağım.
Fuck. Yakayım mı lan?
O ne?
Yakayım mı lan?
Yakın can oluyor ki. Ha yapma lan.
Allah!
Sen bittin oğlum. Ben buradan işin yok senin, beklesin. Senin benim işim yok.
Blok koyacağım.
Evet. At. Atsana.
Al. Ha bunu da al.
Gelmedi lan.
Allah Allah.
Adam mı var?
Alsana.
Gidelim oralarda.
Of, yaksalar ne güzel olur be. Abi benim Ender Pearl'üm varmış lan.
Hadi be birader bir çık ya. Of.
Ne yapacaksın lan? Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Lan suya da giremedim.
İyi. Bence bu şuralarda adam var. Gel. Gelin oralara doğru. Gelin hepsini keselim. Hepsini keselim. Tamam mı?
İlk önce şu chest'i alayım da sonra keseriz.
Aha, 6 tane golden apple. Harika. Bir adamı işte 2, 3 tane yesen bu oyunu kazanırız. Adam. <gasps> Abi lan.
Ya oğlum.
Kan gelme kanka gelme.
Gel gel gel, alırız alırız. Lan oğlum niye dövüşüyorsun? Wow!
Aa, evet, bize burada şerefsiz. Şerefsiz gel buraya. Ver onları bana. Ya hiçbir şey gelmemiş. 4 tane elmasım var.
Lan oğlum gerime Ender Pearl attı.
Ya kanka ver şunları ya.
<laughs> Elmas bot yap kendine. Gel gel kırıştıralım kırıştıralım.
Ver şunları. Tamam kırış işte gel.
Al bak kırıştım.
Va adamı öldürdün mü? Eyvallah. Hemen şunu.
Al bunu da.
Bende var o.
Al bunu da.
Oğlum bana full şey çıkmış ya. Kötü şeyler çıkmış.
Al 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 al.
Ha, eyvallah. Bak bu güzel yer. Nerede? Ha. Abi dur kaç tane şeyim var benim? FNS istiyor musun? İstemediğin kadar var. 2 tane atayım mı? Al.
Ya bana bir tane yetiyor zaten oğlum. Almıyorum ki ben. Kullanmıyorum yani. Ben FNS kullanmıyorum.
Bunlar mı?
Aa, oğlum 7 tane demirim var la.
İşte göğüslük yap al. Attım yere bir tane. Kendine. <gasps> Demirim boşa gitti.
Ya sıkıntı yok da bu adamın durumu ne? Ya 3 kişi kaldık zaten. Demir yapsak ne olur, yapmasak ne olur. Da bu adamın da elmas kılıcı var ha. Kanka dikkatli oyna.
Kendime team dedim la. Bu adamın adı ne ki? Benim gözlerim bozuk.
Pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza gel buraya pizza.
Lan nasıl kaçtın?
Açıyoruz, geliyor sana. Hacker, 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 hacker. Lanet olsun hacker.
Lan bu ne?
Hacker.
Oha. Oho. Nasıl yakır la bu?
Oğlum ben ne biliyorum, tek attım ben adam.
Bir 15 tane golden apple'ım var. Benimle dövüşmek ister misin?
Tamam. Dur bekle.
Tamam mı?
Şşş, sen yemek yok. O eşit savaşacağız ama yok böyle bir şey.
Tamam.
Kaç eksiğin var şu can şey barında?
4.
Benim 3,5. Yalan yalan söylüyorsun sen.
Vallahi 4.
Tamam o zaman hadi gel.
Aa, oo, seninki fazla o zaman.
Ya yarım yarım.
Olsun, bana ne, bana ne, bana ne.
Tamam ver lan ver. Bir şey ver de yiyeyim masraf.
Bende de verecek bir şey yok ki bir abi.
Ya brother o zaman oynayacaksın.
Tamam ya, hadi oynuyorum.
Lan yanlış bir şey yaptım. Ben de biliyordum senin öyle bir şey yapacağını. Ver lan şu oku. Ya yanlışlıkla chest'i açıyor.
Alayım şu oku da. Alayım şu oku da. <laughs>
Ya birader bu ne ya? Yanlışlıkla chest'i açıyorum dur. Selam. Selam.
Aleykümselam abi. Yapıl yedi bu biliyorum abi.
Bak kendisi seni bak.
Şu oklarımı alayım da.
O ne biçim?
Lan ne oldu? Ana benim canım gidiyor.
Şimdi tam zamanı. Hayır, hayır, hayır.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Oh, oh. Bir an öleceğim diye çok korktum.
Ben map'in dışına çıkılmıyormuş. Map'in dışına ya çıkılmıyor. Ben çıkılıyor zannettim. Ne güzel taktik yaptım.
<laughs> Neyse beyler, bu bölümün de burada sonuna geldik. Daha fazlası istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.